Perinçek Skype bağlantısıyla ana haber bültenimize katılıyor. Sayın Genel Başkan, Sayın Perinçek, yayınımıza hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Sayın Genel Başkan, son derece önemli bir haber bir anda sıcak gündem başlıkları arasında yer aldı. Akşam saatleri dakika gelişmesi olarak ajanslar geçti. Sayın Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'la Suriyeli mevkidaşı, aynı zamanda Milli İstihbarat Teşkilatı ve Suriyeli mevkidaşıyla Rusya'da gerçekleşen bir toplantı süreci söz konusu. Neredeyse 11 yılı geçmek üzereyiz Sayın Genel Başkan.
Evet.
Bu konuda Vatan Partisi'nin gerçekleştirdiği son derece önemli temaslar vardı. Bölgede terörün temizlenmesi ve Amerika'nın bölgeden gönderilmesi meselesi en önemli çözüm olarak hep sunduğunuz ve bir projeksiyon olarak da ortaya koyduğunuz bir gerçeklikti. O gerçekliğin ilk buluşması diyebilir miyiz? Bu görüşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bütün izleyicilerimizi sevinçle, geleceğe umutla bakarak selamlıyoruz. Yeni bir tarihin eşiğindeyiz. Bu görüşme herhangi bir görüşme değil. Bu görüşme yeni bir tarihin başlangıcı. Yalnız Batı Asya açısından değil, yalnız Türkiye açısından değil, yalnız Suriye açısından değil, yalnız Rusya açısından değil, aynı zamanda dünya tarihi açısından da çok önemli bir eşikteyiz. Bir kere şunu önemli belirtelim. Tarih yapanlar buluşuyor. Tarih yapacak olanlar ve tarih yapanlar şu anda buluşmaktadır. O yapacaklar kim? Türkiye, Rusya, Suriye. Bugün Amerikan emperyalizminin Batı Asya'dan gönderilmesi için çok önemli bir başlangıç eşik içindeyiz ve buluşan bakanların kimlikleri önemli. Dikkat ederseniz Dışişleri Bakanları buluşmadı. Kim buluştu? Burada buluşanlar savunma bakanları, yani silahlı güç kullanan hükümetin, devletlerin silahlı güç kullanan ve ona önderlik eden bakanları. Yani demek ki bu buluşma birlikte silahlı güç kullanmak için yapılan buluşma. Bu çok çok önemli. Hani Dışişleri Bakanlığı Suriye, Rusya deniyordu. Tabii o da önemlidir ama o geldiğimiz noktada bu kadar anlamlı değil. Anlamlı olan savunma bakanlarının, yani Türkiye, Rusya ve Suriye'nin silahlı güç kullanacak olan kudretinin temsilcisi olan bakanların bir araya gelmesidir. Demek ki Türkiye, Rusya ve Suriye, Suriye'nin kuzeyinde birlikte silahlı güç kullanacak.
PKK hapı yuttu. Zaten hapı yutmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri PKK'yı eziyordu yurt içinde. Şimdi PKK'nın yurt dışındaki kaderi de belli oldu. PKK kaybetti ve silinecek, bitirilecek. Rusya ve Suriye'nin işbirliğiyle PKK'ya <clears throat> teslim olmaktan, beyaz bayrak açmaktan başka bir artık seçenek yok. Bu çok çok önemli. PKK yöneticileri de zaten şu anda nereye kaçacaklarını veya kime teslim olacaklarını görüşmeye başladılar. Biz de burada onlara bir çağrıda bulunalım. PKK'yı feshetmek, dağıtmak dışında sizin için herhangi bir seçenek yok. Derhal Amerika'nın ve İsrail'in elinize verdiği silahları atın. Boş yere kendi emrinizdeki o çocukların kanlarına girmeyin. Onları ateşe artık sürecek hal kalmadı ve Mehmetçiğe de kurşun sıkmak gibi haince eylemlerinize artık son verin. PKK açısından olay bu. Amerika açısından Amerika'ya yol göründü. Yani Türkiye, Suriye, Rusya işbirliği karşısında Batı Asya'da Amerika'nın yapabileceği bir şey yok. Zaten daha Trump zamanında Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinden çekilmeyi düşünüyorlardı. Bu arada PKK'nın ikizi olan veyahut da hempası olan, aynı ayaktaşı olan diyelim, IŞİD gibi, DAEŞ gibi İslam bayrağı altında İslam'a karşı saldıran Amerika ve İsrail'in piyonu örgütlerin de sonu gözüktü. Çünkü bu askeri işbirliği Türkiye, Rusya ve Suriye arasında hem etnik bölücülerin kökünü kazıyacak Suriye topraklarında hem de İslamcı bayrağı altında İslamcılık taslayarak İslam'a düşman olan İslam halklarına ve Müslüman halkların devletlerine düşman olan o terör örgütlerinin de böylece sonu gözükmüş oluyor. Suriye'nin toprak bütünlüğü artık yalnız ağızlarda bir söz olmaktan çıkıyor. Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye, Rusya ve Suriye'nin ortak askeri işbirliğiyle hayata geçecek. Vatan Partisi programı işte görüyorsunuz, geldi gene Türkiye'nin önüne ben varım dedi. Vatan Partisi programı çünkü hayattan çıkıyor. Bilimden, bilimin yol göstericiliğinde o program, o strateji, o siyasetler oluşturuluyor. Dolayısıyla madem Vatan Partisi'nin programı, stratejisi, siyasetleri bir bir Türkiye'nin gündemine geliyor, öyleyse Vatan Partisi bu ülkeyi idare etme yetisine, kudretine ve birikimine sahip olduğunu bir kez daha ispatlamaktadır ve Bu vesileyle milletimizden yetki istiyoruz. Türkiye'yi biz yönetiriz. Bakın bizim programımız eninde sonunda geliyor. 11 yıldır direniyordu. Efendim Şam'da biz Emevi Camisi'nde namaz kılacağız diyordu AK Parti yönetimi. 11 yıl sonra nereye geldi? Vatan Partisi'nin Emevi Camii'nde falan filan namaz kılınmaz, oraya tanklarla girilmez. Bunlar hayal ve yanlış ve bu Amerika'nın programı. Biz Sultanahmet Camisi'nde Suriye ile ve İran'ın devlet başkanlarıyla namaz kılacağız diyorduk. İşte süreç oraya geldi ve Vatan Partisi'nin programının hakiki olduğu, halis olduğu, bu vatan, bu milleti bir program olduğu, insanlık içinde biricik program olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Peki önümüzde ne olacak? Şimdi evet,
Evet, o takvim nasıl işleyecek, nasıl işlemeli? Hatta siz de ya da partinizden bir heyet Rusya ya da Suriye teması gerçekleştirebilme ihtimali önümüzdeki süreçte planlanıyor mu efendim?
Biz zaten bu temasları yürütüyoruz ve bizim yürüttüğümüz temasların şimdi meyveleri toplanmaktadır. Ben önümüzde ne olacak derken o temasları söylemiyorum. Çünkü o temaslar zaten var. Bakın yine Ocak ayında Rusya'nın önemli bir devlet adamı ziyaretimize geliyor ve biz devamlı onlarla her gün Suriye ile sık sık görüşmeler, İran'la görüşmeler halindeyiz. Önümüzde ne olacak derken ben bu temasların çok ötesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin buraya cevabı ne olacak? Şimdi Türkiye, Rusya ve Suriye silahlı güçlerini bir araya getiriyorlar. Bunun görüşmelerini yapıyorlar savunma bakanları arasında. Tabii burada Amerika açısından iyi bir haber yok. Amerika açısından tehlike çanları çalıyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri de unutmayalım dünyanın en büyük askeri güçlerinden biri. Evet, yenilen büyük güç Afganistan'da yenildi ve uçaklarını doldurup kaçıramadı bile. Uçakların merdivenlerinin altında kaldılar. Bu PKK içinde ve Amerika'nın bölgemizde hizmetinde olan DAEŞ gibi gerici yobaz örgütler içinde bir alarm, yani akıbetlerinin ne olacağını gösteriyor. Ama Amerika açısından bakarsak Amerika şimdi buna nasıl cevap verecek?
Şu anda 3 tane cephe var. Biri Ukrayna'da Amerika ile Rusya arasındaki cephe. Orada sıcak bir savaş var. İkinci cephe Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde Türkiye ile Amerika ve İsrail arasında. Yani bir tarafta Türkiye var, Suriye var, İran var. Karşı tarafta da Amerika ve İsrail var. Bu cephe de Doğu Akdeniz'den başlayıp Suriye, Irak'ın kuzeyinden İran'a kadar uzanıyor. İran'da da Amerika ile İran arasında bir savaş var. Yani İran'da da bir takım PJAK gibi Amerika'nın güdümünde olan sözde Kürt örgütleriyle İran arasında bir savaş var. Şimdi bu ikinci cephe. Bir de Doğu Akdeniz cephesi var. Doğu Akdeniz cephesinde zaman zaman kıvılcımlar çakıyor. Türkiye ile Yunan Hava Kuvvetleri arasında bazı diyelim itçi falan denen uçaklar arasında sürtüşmeler söz konusu. Denizde yine bazı çatışma tehlikeleri yer yer ortaya çıkıyor. Orada da her an Amerika'nın harekete geçebileceği bir cephe var. Bu üç cephe bitişik. Yani Rusya'nın Ukrayna, Karadeniz cephesi diyelim ona. Karadeniz cephesi, Suriye ve Irak'ın, İran'ın kuzeyindeki cephe ve Türkiye'nin güneyindeki cephe, ikinci cephe. Üçüncü cephede Doğu Akdeniz, Ege cephesi. Bu aslında Karadeniz'den, Ege ve Doğu Akdeniz'den geçip ta Umman Denizi'ne kadar uzanan İran üzerinden bir cephe. Ve dolayısıyla dikkat ederseniz bu cephedeki güçler bir araya gelmeye başladı. Yani Rusya, Suriye ve Türkiye bu cephelerde birbirlerinden bağımsız olarak veya işbirliği halinde değil, ayrı ayrı Amerika'ya karşı savaş yürütüyorlardı. Şimdi ne oldu? Türkiye, Suriye ve Rusya bu cephede güçlerini, askeri güçlerini ve diğer güçlerini, milli güçlerini birleştiriyorlar. Karşıda kim var? Amerika var. Amerika'nın güdümünde olan Zelenski gibi, ondan sonra İsrail aynı zamanda ajanı olan ve Yahudi kökenli Ukrayna'nın şefleri var. Bu cephede Rus Amerika ile beraber Yunanistan yönetimi var. Maalesef hala Amerika ile beraber. Bir de terör örgütleri var. PKK gibi, DAEŞ gibi Amerika'nın güdümünde olan terör örgütleri var.
Şimdi Amerika Suriye'nin kuzeyinde Türkiye, Rusya ve Suriye'nin birlikte harekatlar hazırladığını tabii bizler gibi o da ajanslardan ve kendi istihbarat örgütlerinden daha geniş bilgilerle öğreniyor. Peki Amerika bu Türkiye, Rusya, Suriye askeri işbirliğine hangi cevabı verecek? Bence önümüzde bu soru var. Temaslar değil, bu soru var. Amerika ne yapacak? Amerika cevabı verecek. Bu çok çok önemli.
Burada bir uyarınız var galiba Sayın Genel Başkan.
Uyarın değil, bunu tabii benim uyarmama lüzum yok. Bunu görmeyen bir kurmay olamaz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri hepimizin bildiği gibi son zamanlarda Dede Ağaç, yani Ege'de Yunan'ın kıyılarında Dede Ağaç, Kavala, Selanik, Larissa, Stefanovic, Girit'in kuzeyi, Kıbrıs'ın güneyi, bütün buralarda Türkiye'yi hedef alan ve Türkiye'ye namlularını doğrultan üsler kurdu. Bu üslere silahı, bu üsleri uçak hava üsleri, aynı zamanda tanklarını getirdi, yerleştirdi. Bir de tabii Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde de Amerikan üsleri bulundu. Söylüyoruz. Güneyde diyelim ona, daha coğrafi bir kavramla. Güneyde de yine Körfez'de Amerika'nın silahlı güçlerinin bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Amerika'nın bu olay karşısında ne yapacağı konusu iyi tahlil edilmek durumundadır. Biz burada özellikle Ege'ye ve Doğu Akdeniz'de dikkat çekmek istiyoruz. Yani Türkiye'yi iki cephede bırakmak için ve Yunanistan'ı da bu çatışmaya veya bu cepheleşmeye fiilen ve silahlı güçlerle sokmak gibi elinde bir olanak var Amerika'nın. Bunu kullanabilir mi, kullanamaz mı? Şu anda öyle sanıyorum ki Amerika Birleşik Devletleri bu Türkiye, Suriye, Rusya askeri işbirliğine, Suriye'nin kuzeyindeki elinde güçler sınırlı. Yani o PKK zaten can çekişen bir güçtür. Ve diğer DAEŞ ve diğer terör örgütleri de, yobaz terör örgütleri de önemli güçler değil bu işbirliği karşısında. Amerika Birleşik Devletleri şimdi şunu değerlendiriyor. Yani Washington siyasi Biden'lar ve aynı zamanda onların askeri güçlerinin merkezi olan Pentagon ve CIA birlikte kafa kafaya verdiler. Şimdi özellikle Doğu Akdeniz'den, Ege'den bir cephe açabilirler mi? Bunun sonuçları ne olur? Yunanistan'ı ateşe sürmek ne gibi sonuçlar doğurur? Bu nereye gider? Ondan sonra ve bunu değerlendiriyorlar. Tabii bu değerlendirme Amerika açısından çok iyimser vaatlerde bulunmuyor sonuç itibariyle. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri karşısında önemli güçler oluşmuş durumda ve Türkiye, Suriye ve Rusya'nın aynı zamanda çok kuvvetli bir cephe gerisi olduğunu da hesaba katmak lazım. O cephe gerisi nedir? Asya'dır. Ve Asya'da Çin Halk Cumhuriyeti gibi çok büyük bir güç de hiç şüphesiz bu süreci izliyor. İzlediğini de biz görüşmelerimizde biliyoruz ve aynı zamanda izlemelerini de sağlıyoruz. Tabii Çin Halk Cumhuriyeti'nin burada askeri güçleriyle bir mücadeleye katılması beklenmez. Bu söz konusu değildir ama ne olursa olsun Çin Halk Cumhuriyeti gittikçe küreselleşen ve dünya çapında mahiyet kazanan bu cepheleşme karşısında kayıtsız kalamaz. Şu veya bu şekilde Türkiye, Suriye ve Rusya arasındaki beraberliği mutlaka destekleyecektir. Zaten orada da Tayvan Boğazı'nda Amerika ile Çin arasında bir cepheleşme var ve Çin Halk Cumhuriyeti bilindiği gibi Tayvan'ın 1949 yılında Çin, kıta Çin'inden kopartılıp orada sözde bir Tayvan devleti kurulmasından bu yana hep neyi ifade etmiştir? Tayvan Çin toprağıdır ve gerekirse biz vatanımızın bu parçasını silahlı güç kullanarak tekrar ana vatana katacağız. Ve onun hakkı tabii. Onu da ifade edeyim. Yani bizim İzmir'i kurtarmamız nasıl bir hak idiyse ve bunu başardık. Çin Halk Cumhuriyeti'nin de 1949'da Amerika'nın Tayvan'ı Çin'den koparmasına karşı o vatan topraklarını tekrar kendi kıta Çin'ine katmaları ve ülkelerini birleştirmeleri Çin'in bir hakkı. Ve tabii Çin son zamanlarda da vurguluyor. Diyor ki biz diyor bu hakkımızı gereğinde silahla da kullanırız. Vatanımızı birleştirmek için gerekirse silahlı güç de kullanırız diyor. Dolayısıyla <laughs> Amerika açısından bir soru işareti de budur.
Yani ya Çin Halk Cumhuriyeti de bu ısınan ortamda bu durumu değerlendirip Tayvan Boğazı'nda silahlı güç kullanarak Tayvan'ı kıta Çin'ine katarsa. Zaten son Tayvan seçimlerinde de biliyorsunuz Çin Halk Cumhuriyeti ile birleşmek isteyen parti çok büyük bir başarı kazandı. Yani Tayvan halkının iradesi de kendi vatanları olan Çin Halk Cumhuriyeti ile birleşme yönündedir. Dolayısıyla Amerika'nın Doğu Akdeniz'de bir cephe açma olasılığı yanında bir başka olasılık da bu ortamda Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan'da vatanını bütünleştirmek için bir cephe açmasıdır. Tüm bunları kuşkusuz Amerika Birleşik Devletleri hesap etmektedir ve Amerika'nın bir yenilgiler zincirinden bugüne geldiğini de unutmayalım. Yani son yıllarına bakıyoruz, Amerika hep yenilgi, yenilgi, yenilgi. Afganlar bile Amerika'yı kovdular. Yani bile derken burada nüfus olarak küçük bir halk, ekonomisi zayıf bir halk olmasına rağmen öyle önemli silahları olmayışına, silahlarının geri ve zayıf olmasına rağmen Afgan halkı da Amerika'yı yendi. Kazakistan'da Amerikan darbesi başarısız oldu. Amerika Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde başarısız. Amerika'sını koruyamadı. DAEŞ'ini, IŞİD'ini koruyamadı. Dolayısıyla hep yenilgi yenilgiden geliyor. Seçimlerde de hem Doğu Avrupa'da yeniliyor, hem Güney Amerika'da, Latin Amerika'da devamlı yenilgiler alıyor. O yenilgiler zincirine şimdi yeni bir halka takılacak. En büyük halka geliyor. Çünkü burada Amerika'nın karşısındaki kuvvetler çok yaman kuvvetler. Türkiye, Rusya, Suriye gibi ve tabii Suriye ile beraber Arap dünyası, İslam dünyası Türkiye ile beraber ve Asya derinliği. Bütün bunları hesaba kattığımız zaman Amerika'nın işinin zor olduğu ve Amerika'nın yenilgisine daha büyük ve dünya ölçeğinde bir yenilginin daha katılacağı şimdiden görülebilir. Dolayısıyla Amerika için tek seçenek Trump'ın seçeneğidir. O da Amerika'nın bu maceralara artık son verip elini eteğini çekip kendi ülkesinde First America diyerek, yani ilk önce Amerika'dır diyerek kendi ülkesinde artık sokaklarda insanların ölmesine, ondan sonra ekonominin karşı çareler aramasından başka bir şansı gözükmüyor. Ama tabii Amerika'da acaba bunu değerlendirecek bir akıl var mı? Yoksa Biden'ın Pentagon'daki bir takım Biden'ın taraftarı komutanların maceracı çizgisi mi ağır basacak? Şimdi önümüzde bu soruyla karşı karşıyayız. Türkiye açısından, Rusya açısından, Suriye açısından. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin maceralarına karşı da hazır olmak gibi bir görev ve sorumluluk var. İnsanlık adına ve kendi vatanımız adına. Tabii Türkiye'miz açısından girdiğimiz ortamda Türk milletiyle Türk ordusu arasındaki, Türk milletiyle Türk polisi arasındaki bağları kuvvetlendirmemiz, ordumuza, polisimize, devletimize karşı yürütülen bozguncu propagandalara karşı çok daha duyarlı ve kararlı olma, böyle bir sürece girdik. Çünkü silahlı güçler kullanılacak. Bu işbirliği onun habercisidir ve karşımızda da PKK'nın ötesinde ve bir takım yobaz terör örgütlerinin ötesinde Amerika gibi bir kuvvet vardır ve onun kullanabileceği Yunanistan gibi ve İsrail de tabii Doğu Akdeniz'de Amerika ile birlikte Türkiye'ye karşı Nemesis ve Nabıldina tatbikatlarında yer alıyor. Dolayısıyla bu süreç acaba İsrail'i de içine çeker mi? Bu sorularda önümüzde durmaktadır. Amerika, İsrail, Yunanistan, Ukrayna bir cephede gözüküyor. Ama onun karşısında Türkiye, Rusya, Suriye, onlarla beraber İran, Asya, ta Çin'e kadar uzanan çok önemli bir güç var. Mısır'ın da burada Türkiye, Rusya ve Suriye tarafında mevzilenmesi beklenir. Bu çok çok önemli. Libya zaten bizim cephemizdedir. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de de Amerika, Yunanistan ve İsrail'le birlikte olmakla beraber çok önemli Doğu Akdeniz güçleriyle karşı karşıyadır. Dolayısıyla Türkiye tarihi bir döneme giriyor. Bu tarihi dönem Kemalist devrimi tamamlama dönemidir. Kemalist devrim tamamlanacak. Hem vatan bütünlüğü tekrar sağlanacak, terör temizlenecek ve Türkiye bu süreçten bir üretim devrimiyle çıkacak. Dolayısıyla Milli Demokratik Devrimini Türkiye 200 yıllık Milli Demokratik Devrimini, yani 1850'lerden bu yana 1876 birinci Meşrutiyet'ten bu yana yaşadığımız Milli Demokratik Devrimimizi tamamlama sürecine girdik. Bu sürecin önderi, komutanı Vatan Partisi'dir. Vatan Partisi'nin programı, stratejisi ve siyasetleri bir bir Türkiye'nin önüne gelmektedir. Vatan Partisi Türkiye'nin sorunlarını çözen partidir. Çözen program, stratejinin ve siyasetlerin partisidir.
Ve fiilen de bu Türkiye'nin güçlerine kumanda etmesi, Vatan Partisi'nin hükümet olması, hükümet ortağı olması fiilen artık Türkiye'nin gündemine girmiştir. Bu Türkiye'nin ihtiyacıdır. Türkiye sorunlarını, bağımsızlık sorununu, vatan bütünlüğü sorununu, üretim devrimi sorununu Vatan Partisi'nin kilit rol oynayacağı bir hükümetle çözeceği döneme giriyor. O hükümetin adı da üreticilerin milli hükümetidir. Dolayısıyla bu Moskova'daki Milli Savunma Bakanlarının, Savunma Bakanlarının bir araya gelmesi yalnız bir askeri işbirliğinin haberini vermiyor. Onun ötesinde Türkiye'nin milli demokratik devriminin, Kemalist devrimin tamamlanacağı bir sürece girdiğimizin haberini de bize vermektedir. Ve Vatan Partisi bütün bu süreci okuyan, gören, bu sürecin programlarını, stratejisini ve siyasetlerini oluşturan ve bu uğurda uluslararası planda da sürekli çaba gösteren ve başarılar kazanan parti olarak artık Türkiye'nin gündemindedir. Her zaman gündemindeydi ama bu sefer çok daha sıcak gündemindedir. Şunu belirteyim, bu bakanların buluşması Vatan Partisi'nin yıllar beri ama özellikle son zamanlarda yoğunlaşan faaliyetlerinin bir ürünüdür. Bizim hem Rusya ile ilişkilerimizde, hem Suriye ile ilişkilerimizde, hem de İran devleti ile olan ilişkilerimizde bu sorun, yani Suriye'de bir silahlı işbirliği yapma sorunu birinci gündem maddesiydi ve projeler ürettik. Rusya'ya özellikle fikirlerimizi söyledik. Farklı bakış açıları vardı. O bakış açıları değişti. Rusya kendi çıkarına en doğru olan Vatan Partisi'nin önerilerini benimsedi. Suriye'de yapıcı bir tavır aldı. Bakın hep böyle bir iki hafta evvel işte Suriye Tayyip Erdoğan'la görüşmeyi kabul etmiyor, Suriye şöyle bozuk çalıyor falan gibi yalan haberler üretiyorlardı. O haberlerin yalan olduğunu da Vatan Partisi açıklamıştır ve yalan olduğu da ortaya çıkmıştır. Onun için Vatan Partisi başarılarının sevinci içerisindedir ama aynı zamanda önümüzdeki zorlu, sert süreçlerin hükümet partisi olmak için de hazırlıklarını tamamlamaktadır.
Sayın Genel Başkan, Sayın Perinçek, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kutlu olsun bütün milletimize. Tarih yapabilmişiz. Şimdi İstiklal Savaşı'ndan sonra, Atatürk'ün önderliğindeki İstiklal Savaşı'ndan sonra en önemli tarih yapacağımız sürece giriyoruz. Onun için Türk ordusuna, Türk polisine, Türk devletine ama en başta da Türk milletine sonuna kadar güveniyoruz ve Vatan Partisi de bu süreçte iş başında olduğu için önümüzdeki yol açıktır ve umutlu güzel günler Türkiye'yi beklemektedir. Bunu başaracağız. Bütün izleyicilerimize bu mutluluk duyguları içinde saygılarımı sunuyorum.